Merhabalar arkadaşlar, Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz.
Çaya indim taşı yok, yüzük buldum kaşı yok.
Hayriye Mutfak'tan patates ızgara yaptık biz.
Havada bir kuş gördüm, benim gibi eşi yok.
Fırında
Kayalar benek benek, suyu nereden indirek?
et tavuklu güzel açtık. Güzel açmak gerekiyor. Bunu da paylaştım fragmanda ne kadar o.
Senin gibi güzele benim gibi yar gerek.
Evet, şöyle yapalım arkadaşlar.
Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, ölmesin de sürünsün aramızı bozanlar.
Patatesimizi dağılıyor ya da dağılması gerekiyor. O zaman daha çok kızarıyor arkadaşlar.
Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, ölmesin de sürünsün aramızı bozanlar.
Evet. İsterseniz siz salça katabilirsiniz. Ben salça koymuyorum. Salça koyunca et de karışıyor. Daha kıpkırmızı nar gibi olması gerekiyordu ama çok güzel piştiği için gördüğünüz gibi, evet, nar gibi de olmuş gördüğünüz gibi. Çevirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Alt üstü çeviriyordum ve biraz da canlı yayın yaptığım için ama güzel olmuş. Harika, nefis gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunları çeviriyoruz ve etlerimiz böyle. Ve YouTube'dan ve de şöyle bir şehriyeli pilavımız var bugün. Mevsiminde bunu yapın. Çünkü arkadaşlar grip olduğunuzda ne kadar çorbaları kullandığınız gibi hazır çorbaları, ama bu mevsimde de genelde mevsimlik pilavlarda da ben mevsimlik kullandığım gibi de içinde üzümünüzü dolmada nasıl kullanıyorsanız şehriye pilava da çok yakışıyor. Niçin oynuyorum arkadaşlar? Çünkü çok nefis olduğu için ve tane tane olduğunu göstermek için Hayriye Mutfak'tan ve YouTube'dan ve TikTok'tan, Facebook'tan Hayriye Mutfağımı izleyip Hayriye Mutfağıma abone olmayı, destek vermeyi, YouTube kanalıma ve TikTok'a beğeninizi. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Çok soğumadan, biraz bu hafif soğuk, diğeri de sıcak olabilir. Onun için sorun değil. Biberiniz de orantılı ve bir tane domates var. Rendeleyin. İsterseniz kabuğunu soyun. Kendiniz de eritin. Hafif kızartıp 1,5 kaşık da salça var gördüğünüz gibi. Böyle bir nefis tarif. Ayrıcalık kanalı Hayriye Mutfak ve birbirinin tatlarını ve sebzeli ayrı bir şekilde çok kullandığınız zaman vurur arkadaşlar ve pilavın tadını birbirine, evet, üzümlüye çok sebze kullanmaz, az kullanır ve sebzeli de yaparsanız çok kullanırsınız. O sizin tercihiniz ama üzümlü yaptığınız zaman da bana hak vereceksiniz. Hayriye Mutfak geldi. TikTok'tan ve YouTube'dan hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Nar gibi böyle kızarmış etler ve biraz etlerimiz açılmış tabii. Çünkü biz açtık. Kızarınca da daha bir nar gibi. Patateslerimiz de yine öyle. Harika tarif.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sıcağıyla hafif bir tuz gerekiyor. Sadece patatese tuzu karışmamış. Tuzunu koyduk ama üzerine hafif bir tuz koyacağız. Tadı çok nefis hepsinin ayrı ayrı ve önemli olan pilavın dengesi ve tuzu tadı olması. Hoşça kalın. Hayriye Mutfak geldi. Evet. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Beğeni yapmayı ve yorum yapmayı, Hayriye Mutfağıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.